Merhaba benim K P S S Z'de. Ah, söyleyebildim. K P S S Z'de dostlarım. K P S S yarın biliyorum. O yüzden şu anki kaygınızı, heyecanınızı, telaşınızı, kalbinizin ağzında atmasını çok iyi anlıyorum demeye geldim. Yalnız olmadığınızı söylemeye geldim. Belki duymaya ihtiyacınız şeyler, ihtiyacınız olan şeyler söylerim. Bilmiyorum. Kısa tutacağım. Hiç zamanınızı almak istemiyorum. Şu anda böyle kitapları karıştırdığınızı, son son ne yapabilirim diye düşündüğünüzü biliyorum. Eskiden şey vardı ya, bir klişe işte. Ee, sınava, sınavdan bir gün önce çalışmayı bırakın. Ee, o artık K P S S gibi hayatın böyle ta içinden insanın yüzüne bir tane yapıştıran sınavlar için geçerli olmuyor tabii. Sınav sabahı bile bahçede böyle kitap karıştırıyorsunuz, not karıştırıyorsunuz. Birinci Murat'ın e, ıslahatlarını karıştırıyorsunuz. Ben şu an bunu söyledim diye kendi kafanızda Birinci Murat'ın ıslahatları neydi diye tekrar ettiğinizi de biliyorum. E, hepiniz aynı duyguyu paylaşıyorsunuz. Hepimiz aynı duyguyu paylaştık. Kaygı çok yüksek. Zor bir sınav olmasa bile gerçekten kendimizden çok verdiğimiz bir sınav. Arkadaşlarımızdan, ailemizden, yeri geliyor yemeğimizden, içmemizden, dışarı çıkıp yürüyüşümüzden bile veriyoruz. E, o yüzden emeklerinizin karşılığını alma konusunda tabii ki heyecanlı ve kaygılı olmak çok normal. Ee, şey oluyordum ben, böyle duruyordum, sınava bir gün kalmış, iki gün kalmış. Aa tamam yeter artık, hani daha fazla alamayacağım, beynim doldu diyordum böyle. Azdan az çoktan çok gider diye at- atarlar yapıp sonra on dakika sonra tekrar ya şu neydi ya, ben unuttum onu, bir dakika bulamıyorum beynimin içinde falan oluyordum. Ee, ama inşallah Allah'ın izniyle emeklerinizin karşılığını alacağınıza ben inanıyorum. Bir, bir noktaya kadar zaten insan elinden geleni yaptıktan sonra yapabileceği gerçekten tek şey e, elindeki varını yoğunu ortaya koyup gerisini de e, tevekkül etmek oluyor. E, size sınavla ilgili söyleyebileceğim şeyler neler? Birincisi, şöyle bir klişe var, bu doğru. yüzde yüz doğru. Sınav zorsa herkese zor, sınav kolaysa herkese kolay klişesi doğru. Sıralamaları çok böyle etkileyen bir şey değil sınavın zor ya da kolay olması. Puanları etkiliyor. Daha doğrusu şöyle, puanları etkiler ama sıralamayı yine çok etkilemez. O yüzden böyle sınav çok zordu diyorsanız böyle bir sakin olun. Herkese zor gelmiş olabilir. O yüzden böyle hemen sizi şey olmasın, strese sokmasın böyle şeyler. İkincisi, sınavda boş bırakmak konusunda lütfen çekingen davranmayın. Soruları gerçekten emin olarak bilmiyorsanız boş bırakın. Boş bırakmakla o soruyu yanlış cevaplamak arasındaki sıralama farkına inanamazsınız. Ben yaşadım, biliyorum. Özel alan bilgisi testinde geçen sene değil, ondan önceki sene P D R'de işte iki yanlışım vardı. Ekstra yanlışım. Normalde on yanlışım çıkmıştı ama o iki yanlışı boş bıraksaydım belki de sıralamanın içindeydim. Bilmiyorum. Hiçbir zaman bilemeyeceğim. Çünkü boş bırakmadım. Lütfen siz boş bırakmaktan çekinmeyin.
Üçüncüsü de eğer duygularınız konusunda, hani duygularınızı yoğun yaşayan insanlarsanız, ben öyle olduğum için e, genel kültür, genel yetenek ve eğitim bilimlerinden sonra P D R ve A B T'ye girene kadar hiçbirinin sonuçlarına bakmadım, hiçbirinin cevaplarına bakmadım. Çünkü eğer kötü geçmiş olsaydı gerçekten motive, motivasyon bulamazdım kendime. Ee, iç sesinizi tekrar size hatırlatmak istedim duygusal arkadaşlarım. Ee, eğer modunuzu düşürebilir, düşürebilme ihtimali varsa böyle bir kendinizi biraz geri çekip yarını böyle çok güzel, e, rahat rahat geçirip pazartesi tekrardan tempoya dönmenizi tavsiye ederim. Benim her zamanki mottom, e, bir böyle çok stres olduğum bir gün yaşayacaksam derim ki hep yarın bu saatlerde hepsi bitmiş olacak. Hepsi bitmiş olacak. Ne yaşarsam yaşayayım, ne olursa olsun bitmiş olacak. Bitmiş olması beni, beni çok rahatlatıyor. Belki sizi de rahatlatır. Ee, böyle. Sizlere söylemek istediğim bunlardı. Ee, inşallah Allah yardımcınız olsun. Böyle soruları böyle yağ gibi çözün gitsin inşallah. Bildiğiniz her şey, bildiğiniz, bilemediğiniz, hatırladığınız, hatırlamadığınız her şey böyle patır patır kağıtlarınıza, işaretleme, hmm, işaretleme kağıtlarınıza dökülsün inşallah. Ee, Allah yardımcınız olsun tekrar. Başarılar diliyorum. Ben de e, uzun süre bununla boğuşmuş bir insan olarak sizi çok iyi anlıyorum. Hiç yalnız değilsiniz. Ee, çok haklısınız kaygılanmakta ve e, emeklerinizin karşılığını alacaksınız inşallah. Başarılar diliyorum tekrar. Görüşmek üzere sınavdan sonra. Şöyle bir derin nefes alırsınız. Terinizi silersiniz. Oh, rahatladım dersiniz inşallah. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.